Bir dil öğrenmeye niyetleniyorsunuz. Dil bilgisi çalışıyor, tüm kuralları öğreniyorsunuz. Yüzlerce ve binlerce kelime öğreniyorsunuz. Hatta belki dizi ve film izliyor ve anlayacak kıvama geliyorsunuz. Ama iş kitap okumaya geldiğinde geri çekiliyorsunuz. Çünkü zor geliyor, değil mi? Çünkü bilmediğiniz bir sürü kelime çıkıyor karşınıza. Çünkü her şeyi anlamak istiyorsunuz. Ama bilmediğiniz o tek bir kelime bile olsa ona takılıp anlamayınca da motivasyonunuz düşüyor. Evet, bugün tam da bundan bahsedeceğim. Dil öğrenirken neden kitap okumalıyız? Ne zaman kitap okumalıyız ve ne okumalıyız? Neyden kaçıyoruz? Neyden korkuyoruz? Aslında neden aksine bu korkunun üzerine gitmeliyiz? Ve bu süreci nasıl kolayca aşabiliriz? Öncelikle dil öğrenirken kitap okumanın öneminden bahsetmek istiyorum. 1. Kelime dağarcığımız ve kelime haznemiz genişler. Bu ana dilimizde de böyledir. Çok okuyan birinin kelime dağarcığıyla, konuştuğu şeylerle okumayan birininki asla aynı değildir. Yani ufak bir iletişim kurmada bile bunu anlayabilirsiniz rahatlıkla. Bunun için hem kelime bilmede hem de terim anlamlı kelime bilmede kitap okumanın, farklı türlerde kitaplar okumanın önemi büyük. 2. Öğrendiğiniz dildeki cümlenin yapısını daha iyi kavrarsınız. Anlatım şekilleri ve doğal dil kullanımı öğrenilir. Her şey dil bilgisi kitaplarında ya da Duolingo'da kurulan cümlelerle olmaz çünkü. Ezbere kalıplarla bir yere varılmaz. Kitap okuyarak bu dil öğrenim sürecini doğal, kolay ve güzel bir şekilde göğüsleyebilirsiniz. 3. Gramer kurallarını ezberlemek yerine sezgisel olarak anlamaya başlarız. Çünkü biz onu ezbere öğrenmiş değil, edinmiş oluruz. Bunu bir dil nasıl öğrenilir videomda da anlatmıştım. Tekrar söylemek istiyorum. Ana dilimizde bile dil bilgisi kurallarını ortaokula geçene kadar, yani 11 yaşına kadar hiç görmedik. Ama ilkokul boyunca kitap okuma alışkanlığı edinmiş bir çocuk daha sonrasında dil bilgisinde zorlanmıyor. Çünkü onda bile sezgisel kavrayış mevcut. İlla isminin görülen geçmiş zaman kipi, sıfat fiil grubu fiilimsileri, ünlü düşmesi olan durumlar olarak bilmese bile biliyordur. Onun için bir dili ezberlemek değil, öğrenmek daha kalıcıdır. Bu yüzden dil bilgisi kurallarını remember'dan sonra to gelirse şöyle olur, ing gelirse böyle olur diye ezberlemek yerine kitap okuyarak doğal yollarla edinebiliriz. Kitap okumanın dördüncü faydasına gelecek olursak, Öğrendiğimiz dil hafızamıza daha sağlam yerleşir. Çünkü kelimeler bağlam içinde öğrenilir. Begin başlamak, choose seçmek, go gitmek diye ezberleyerek kelimelerin ön belleğimizden silinmesi an meselesidir. Fakat bağlam içinde, cümle içinde görürsek tamamen öğrenebiliriz. 5. Okudukça aslında dinleme ve yazma becerilerimiz de gelişir. Bağlaçları, detayları yazılı olarak gördükçe ve hızlı okumaya da başlayınca aslında konuşmalarda da bunları duymaya ve kendi konuşmalarımızı da daha akıcı kılmaya başlarız. Dinlememiz, konuşmamız ve elbette yazmamız gelişir. Peki tüm bu faydaları ortadayken, hepsini bilmemize rağmen neden kitap okumaktan çekiniriz? Hadi bu korkularımızın da köküne inelim. Kitap okuma korkusu ve nedenlerinde birinci sırada ya bilmediğim kelimeler çıkarsa var. Çıkacak zaten. Hiç şüphesiz çıkacak. Ana dilimizde bile bir kitabı okurken bilmediğimiz kelimeler oluyor. Bazen fark etmiyoruz, bazen bağlamdan çıkarıveriyoruz. Ama ana dilimizde kitap okurken durup ay şunun anlamına bir bakayım neymiş diye bakmamızın oranı çok daha düşük. Ama o zaman kaçmıyoruz. Çünkü ana dilimizde bağlamdan çıkarmaya alışkınız. Senelerdir bu dilde okumalar, konuşmalar, dinlemeler yaptığımız ve bebeklikten gelen bir bağlamdan çıkarma alıştırmamız olduğu için bunu yapmaya alışkınız. İşte tam olarak yabancı dilde de bunu yapmalıyız. Her kelimeyi anlamak zorunda değiliz. Öncelikle bunu öğrenmeliyiz. Konu gidişatını takip ederek, bağlamdan çözerek, önemli olduğunu düşündüğümüz kelimeleri not ederek bunu halledebiliriz. Fakat öyle kafamızı sözlüğe gömmemeliyiz. İkinci sorunumuz, yabancı dilde alışkın olmadığım için yavaş okuyorum ve bu çok sıkıcı demek. Yeni bir dilde kitap okumak başlangıçta tabii ki yavaş olacak. Sonuçta yeni okuma yazma öğrenmiş bir çocuk gibiyiz. Ama şunu düşünün, beynimiz öğreniyor. O yüzden kitabı hızlı bitirmek değil, okuma pratiğini geliştirmek daha önemli. Bu yüzden sıkılmamak adına kısa öyküler, çocuk kitapları okunabilir. Bu sayede aynı şeyi okuyup okuyup sıkılmayız. Üçüncü düşüncemiz, ya hiçbir şey anlamazsam? O zaman moralim bozulur. Anlamasak bile aslında bir şeyler öğreniyoruz. Aslında dili hissediyoruz. Farkında olmadan cümle yapılarını kaydediyoruz beynimize. Bugün belki okuduğumuz kitabın %5'i gibi ufak bir kısmını anlıyor olabiliriz ama 3 ay sonra bir kitap okusak daha rahat anladığımızı fark ederiz. Dördüncü sorunumuz, hata yapmaktan korkuyorum, bu yola hiç giremem bile.
Unutmamamız gerekiyor ki bu dil bizim ana dilimiz değil. Hata yapmamız kadar doğal bir şey yok. Hatta ana dilimizde de hata yapıyoruz. Yanlış yapmak öğrenmenin en doğal yolu. Düşmeden yürümeyi öğrenenimiz yoktur diye düşünüyorum. Hata yapmayı kabullenebilmek içimizde aşmamız gereken bir sorun. Çünkü sadece dil öğrenirken değil, içten içe diğer şeylerde de kendini gösteriyor ve kişisel gelişimimizdeki en büyük engel bu psikolojimiz oluyor. Bunu kabullenmek ve aşmak mühim aslında. Beşinci düşüncemiz ise hem yavaş okuyor hem de anlamadığım kelimeler çıkıyorken kitap okumak çok zamanımı alıyor. Hızlı yöntemler istiyorum. Kitap okumak çok uzun vadeli bir yol demek. Bu çok yanlış bir düşünce. Çünkü dil öğrenmek aceleye gelmez. Dil öğrenmek bir süreçtir. Matematik ya da fizik formülü gibi öğrenip sorularda o formülü uygulamaya benzemez. Dili dizi film izleyerek veya kelime ezberleyerek bir yere kadar ilerletebilirsiniz ama derinlemesine öğrenmek için okumak şarttır. Okuma hızınız da dil öğrenme sürecinizle orantılı olarak artacaktır. Ve mükemmel olmadan kitap okumaya başlayamam, her şeyi anlayabilecek kadar mükemmel olayım, öyle başlarım düşüncesinden genel olarak çıkmalıyız. Bunu bir çocuktan duydunuz mu hiç? Birinci sınıfa yeni başlamış bir çocuk hayal edin. Türkçedeki tüm kuralları ve sözcükleri bilmeden Pamuk Prenses masalını okumayacağım diye isyan etse ve okumaktan kaçsa herhalde bayağı güleriz o çocuğa. İşte bizim dil öğrenmedeki mükemmeliyetçi tavrımız da aslında bu kadar komik. Gelelim bu korkuları, bu sorunları nasıl çözeceğimize. Kitap okuma korkusunu yenmek için birkaç strateji uygulayabiliriz. Öncelikle seviyemize uygun kitaplar seçmeliyiz. Shakespeare'le başladığımız bir yerde neden anlamıyoruz diye ağlayabiliriz tabii ki. Ya da James Joyce okuyacağım diye girişip depresyona girebiliriz, anlamıyorum diye. Yani kimse sizden bir dile başlar başlamaz en iyi edebiyatçısını edinin demiyor. Aksine bir dile yeni başlıyorsak basit hikayeler, çocuk kitapları veya seviyelendirilmiş kitaplardan başlamalıyız. Ben bunu öğrendiğim her dilde yapıyorum ve yaptırıyorum. Kendim bir dil öğrenirken hikayeyi bilmeme rağmen bir tane daha Küçük Prens alırım mesela. Evde Türkçe, İngilizce, Fransızca ve Almanca Küçük Prens kitaplarım <laughs> var. Onun dışında ders veriyorum ve öğrencilerime de ilk aylarda mutlaka kısa çocuk masalları okutuyorum. Hansel ve Gretel, Kırmızı Başlıklı Kız, Kral Çıplak masalları gibi. Ya da bir kitabın Graded Readers dediğim versiyonlarını ediniyorum. Mesela Frankenstein kitabının A1 seviyesine uygun yazımını ayrı, B1 seviyesine uygun yazımını ayrı, C1 seviyesine uygun yazımını ayrı okuyorum. Aynı hikaye olmasına rağmen daha dallanıp budaklandırılmış, kalıp ve kelimelerce gitgide zorlaşmış versiyonlarının etkileri de büyük oluyor.
İlla kitap değil bu arada, haberleri de böyle okuyorum. Mesela İngilizceden örnek vermek gerekirse News in Levels isimli siteden aynı haberi 3 farklı seviyede okuyabileceğimizi görebiliyoruz. Böylece anlatılmak istenen aynı şeyin nasıl farklı seviyelerde yazıldığını görüp gitgide derecemizi yükseltebiliriz. Seviyemize uygun, bunalmayacağımız şeyler seçerek okuma düzenimizi oluşturmamız en elzem şey. 2. Bağlamdan anlam çıkarmayı öğrenmeliyiz. Bilmediğimiz her kelimeyi sözlükten bakmak yerine önce cümlenin tamamına ve hatta önceki ve sonraki cümlelere bakarak tahmin etmeye çalışmalıyız. Gitgide bunda da iyi olacağız, merak etmeyin. Sözlüğe baka baka okumadan kopuyoruz ve bu da beynimiz için daha bölük pörçük, anlamsız bir kitap okuma deneyimi oluyor. Kendi öğrenme yolumuza taş koyuyoruz aslında. 3. Sesli kitaplarla destekleyebiliriz. Kitabı gözlerimizle takip ederken bir yandan aynı anda sesli kitabını da dinlemek anlama becerimizi hızlandırır. Dinleme ve konuşmamızı ve telaffuzumuzu geliştirir. 4. Mutlaka küçük hedefler koymalıyız. Bu kısım çok önemli. Sadece kitap okurken değil, dil öğrenirken de yapılan büyük bir hata bu aslında. Haftada bir gün 3 saat boyunca dil çalışacağım ya da haftada bir gün bir oturacağım 3 saat boyunca aralıksız İngilizce kitap okuyacağım demek hiçbir işinize yaramaz. Çünkü kalan 6 gün öğrendikleriniz ön belleğinizden yavaşça silinir ve bunun hiçbir katkısı olmaz size. Onun yerine her gün 15 dakika gibi kısa bir süre bile olsa, 10 dakika bile olsa ufak tekrarlar, ufak okumalar yapmak için hedefler koyabiliriz. Böylece öğrendiğimiz dile her gün maruz kalarak hem önceki günleri tekrar etmiş, hem üzerine koymuş, hem de sürekli diri tutmuş oluruz. Dil öğrenmede istikrar ilerlemenin tek anahtarıdır. Ufak hedefler koymak da bunu en güzel sağlayan şeylerden biri. Bugün 5 sayfa ya da 10 sayfa okuyacağım gibi ufak hedeflerle başlar, yavaş yavaş artırabiliriz ve rutin oluşturmalıyız. İlgim olmayan bir şeyi Türkçe okurken bile zorlanırım açıkçası. Hakeza ilgim olmayan bir filme salt izleme eylemi yaparken bile inanılmaz sıkılırım. Hele yabancı bir dilde bunu yaparken kesinlikle ilgimiz olan, seve seve sayfalarını çevireceğimiz, merak duyduğumuz şeyleri okumak fayda sağlar gelişimimizde. İlgimiz olmayan kitapları okumaya zorlamamalıyız kendimizi. Merak ettiğimiz konularda kitaplar seçerek başlamalıyız. Eğer o dilde çok ilerlersek terim kitaplar ya da sıfırdan bir konuyu bize öğretecek, ilgimizin olmadığı bilimsel kitaplar okumaya ancak o zaman geçebiliriz.
Tamam, iyi, hoş, kitap okumak çok önemli diyorsun da ben normalde de kitap okumayı sevmem diyorsanız sizin için de alternatif önerilerim var. Çizgi romanlar ve mangalar görsellerle desteklendiği için hem daha eğlenceli hem anlaması daha kolay. Ya da kısa hikayeler. Bir oturuşta bitirebileceğiniz mini hikayeler sıkılmanızı da engeller. Online makaleler de olabilir. İlgilendiğiniz bir alanla alakalı makaleler okuyabilirsiniz. Haber sitelerinin basit versiyonlarını okuyabilirsiniz. BBC Learning English gibi siteler önerim. Ve tekrar söylüyorum, sesli kitap artı metin yapabilirsiniz. Hem dinleyip hem okumak çok güzel bir yöntem. Geldik benim en sevdiğim yöntemlerden birine. Öğrendiğim dilde sosyal medya kurcalamak. Ve senelerdir yaptığım bir şeyi dili öğrenmeye başladığımdan beri o dillerde de yapıyorum. Kitap yorumları yazmak ve mümkünse başkalarıyla paylaşmak. İngilizce bir kitap okuyoruz ve o kitabı özetleyen birkaç cümle yazıp kendi yorumumuzu, hislerimizi de yazıyoruz. Böyle okuduklarımıza ait ufak tefek şeyler yazmak ve özetlemeyi öğrenmek de hem okuma hem de yazma konusunda bizi geliştirir. Ayrıca aynı kitabı bir arkadaşla beraber okumak da çok güzel bir şey. Böylece tartışabilirsiniz o dilde. Bu da öğrenmeyi hızlandırır. Aktif öğrenme sürecinde sesli kitap okuyup takip etme ve aynı anda tekrar etme yöntemine shadowing yani gölgeleme metodu denir. Sesli kitap karaokesi yaparcasına aynı anda söylemek sizi çok geliştirir. Böyle bir sürü aktif öğrenmeli kitap okuma yöntemi mevcut. Hepsi çok güzel yöntemler. Kitap okumada yapılan en büyük hata ise okumamaktır. İşte bu kadar. Kitaplar dil öğrenme sürecinin en güçlü araçlarından biri ve eğer gerçekten akıcı olmak istiyorsanız bu yoldan kaçamazsınız. Küçük adımlarla başlayın ve ilerleyin. Süreçten zevk aldığınız sürece her şey rayına oturacak siz fark etmeden. Bu video faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Yorumlara hangi dili öğrenmeye çalıştığınızı, hangi kitabı okuduğunuzu ve varsa sorunlarınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.